Limit hızdan bahsedelim. Limit hız. Yağmur taneleri düştüğü zaman çok yüksekten düşmesine rağmen yüzümüze çarptığında yüzümüzü parçalayacak bir etkide bulunmaz. Ya da belli bir yükseklikten atlayan bir kişinin paraşüt açtığı zaman çok yüksek bir hıza ulaşmadığını fark etmişsinizdir. Bunun sebebi hava sürtünmesidir. Hava sürtünmesi cismin hareketine karşı göstermiş olduğu zorluktur. Mesela cismi serbest bıraktığınız zaman hava taneciklerine sürtündüğünden dolayı belli bir süreden sonra o sürtünme kuvveti ağırlığa eşit olur ve cismi artık hızlandıran bir etki ortada bulunmaz. Yani cisim üzerindeki net kuvvet sıfıra eşit olduğundan cisim artık sabit hızla hareket eder. Bu şöyle bir durumdur. Mesela cismi serbest bıraktığınızda şöyle çizilebilir. Hız zaman grafiği. Serbest bıraktığınızda cisim normalde şöyle bir sürtünmesiz ortam olduğunda hızı şöyle artar. Bu nedir? Ağırlığın etkisindeki bir cismin hızlanma grafiğidir. Fakat cismi şöyle şurada göstereyim. Serbest bıraktığınız zaman cismin ağırlığı nasıl hareket ettiriyorsa hareketine ters yönde de bir sürtünme kuvveti oluşacağından dolayı hava sürtünmesi, bu cismin ağırlığı ve sürtünme kuvveti arasında net kuvvetle ilgili bir durum oluşur. Bu net kuvvet cisim belli bir hıza eriştiğinde sıfır olur. Yani cisim hızlanacak, daha sonra sabit hıza erişecek. Bu sabit hız dediğimiz hıza limit hız denir. Cismin sürtünmeli ortamda serbest bırakıldığında kazandığı en büyük hızdır. Cismin bu hıza ulaştığı anda üzerindeki net kuvvet sıfır olur. Yani sürtünme kuvveti tam bu noktada ağırlığa eşit olur. Sürtünme kuvveti ağırlıktan büyük olmaz serbest bırakıldığında. Yani o zaman nasıl olur? Yukarıdan bıraktığınızda hızlanacak, sonra sürtünme kuvveti ağırlıktan büyük olur. Yukarı doğru tekrar gitmeye başlar ki bu da mantıksız olur. Sürtünme kuvveti en fazla ağırlığa eşit olur ve cismi limit hıza eriştirir. Buradaki şöyle bir durum var. Mesela limit hızdan şu sürtünme kuvvetini açıp limit hıza bağlantı kurmaya çalışalım. Burada mesela cisim şöyle olsun. Burası en büyük kesit alandır. En büyük kesit alan. Mesela bıraktığınız cisim küre şeklindeyse.
Ya da diyelim ki bir cismi serbest bıraktınız. Şöyle damla modeli olsun. Buna damla modeli deniyor. Şu kısım en büyük kesit alandır. Ya da şöyle diyelim. İşte burası en büyük kesit alan. Yani cismi şöyle bıraktığınız zaman da en büyük kesit alan şu kısmı alırız. Peki en büyük kesit alan dediğimiz sürtünme kuvvetiyle bağlantısını kuralım. Sürtünme kuvveti dediğimiz sınavda sorulduğunda hatta bağıntısı verilmişti. K A V karedir. Bu V kare dediğimiz limit hızdır. A dediğimiz en büyük kesit alan A. Bu bazen S diye de gösterilir. İşte bu ağırlığa eşit olduğunda cisim limit hıza erişmiş olur. O zaman limit hız buradan çekildiği zaman mg bölü KA karekök içerisinde olur. Şimdi bu K dediğimiz havanın sürtünme katsayısı. Sürtünme katsayısı genelde bütün cisimler için aynı veriliyor. Ama sürtünme katsayısı şöyledir. Mesela damla modelinde sürtünme katsayısının en küçük olduğu söylenir. Damla şeklinde yağdığı zaman sürtünme katsayısı en küçüktür. Hatta onun için arabalarda dikkat ederseniz böyle aerobik özellik deniyor. Sürtünme kuvvetini azaltmak için tasarımlar yapılır. Paraşüt modelinde ise sürtünme katsayısı en büyük olur. Yani hızı sürtünme katsayısı paraşütte en büyük olursa, şurası büyük olursa limit hız küçük olur. Yani paraşüt açtığınızda küçük bir limit hıza erişir, güvenli bir iniş yaparsınız. Burada ise kazanabileceği maksimum hızı kazanmıştır damla modelinde. Yine ona rağmen limit hızı çok büyük bir hız değildir. Bu paraşüt, bu da damla diyelim. Mesela şöyle yine bağıntıyla ilgili bir durum. Bazen burada ivmeleri sorarlar. Limit hıza erişene kadar ivme için ne söylenir diye onu bir yorumlayalım. Şöyledir. Cismin hızının eğimi bize ivmeyi verir. Eğim giderek azalmış dikkat ederseniz. Yani açı giderek azalmış. Bu ne demek? İvme giderek azalmış. Aynı zamanda net kuvvet de azalmıştır. Yani bir cisim aşağı doğru ağırlığı varsa Limit hıza erişene kadar net kuvvet azalıyor. Kütle değişmiyorsa demek ki sürtünme kuvveti artıyordur. O da zaten K A V kareden çıkıyordu. Yani hız arttıkça sürtünme artıyor. Çünkü birim zamanda çarptığı hava taneciklerinin sayısı artıyor. Hız arttıkça sürtünme kuvveti artıyorsa bu defa buradaki fark, net kuvvet farkı da azalacaktır. Haliyle ivme de azalacaktır. Hatta sürtünme ağırlığa eşit olduğu zaman ivme sıfır demektir. Yani sabit hızla gidecek demektir. Onun için burada 0 T aralığında ivme azalır. Serbest düşmede hatırlarsanız ivme sabitti, değişmiyordu. Limit hızla ilgili şöyle bir örnek vereyim mesela. Diyelim ki burası M kütleli bir cisim. Serbest bıraktık. Yine burası da 2R olsun. Bu da 2M kütleli olsun. X ve Y'nin kazandıkları limit hızlar oranını bulalım. Limit hızlar oranı nedir? Ağırlıkları da vermişiz. Birinci için yazayım. MG eşittir. Şöyle yazdım hatta. Sürtünme katsayısı eşit diye soruda verilir. Bazen sorularda verilmiyor ama genelde eşit almak gerekiyor aynı ortamdaysa. Normalde onun verilmesi lazım. Sınavda sorulsa söylenir sürtünme katsayıları eşit diye. Buranın en büyük kesit alanı pi r kare. Buranın en büyük kesit alanı pi 4r kare. Yani buraya A dersem burası 4A olmalıdır. K, A, V, X'in karesi. Burası 2mg. K 4A çarpı VY'nin karesidir. Bu 4 çapraza gidebilir. Haliyle 4 bölü 2 eşittir Vx bölü Vy'nin karesidir. Bu da Vx bölü Vy oranının kök 2 olduğunu gösterir. Yine bir örnek daha vereyim. Mesela şöyle olsun. Şunu şöyle verelim. Buraya R diyelim. Buraya 2R diyelim. Bunun kütlesi 4M olsun. Tabi bunun limit hızlarını da verelim. Buna mx diyelim. Bu defa kütleler oranını soralım. Bunun limit hızı V, bunun limit hızı 2V olsun. Buna göre mx bölü my nedir? K aynıdır. Aynı ortamda olduğundan yer çekimi de aynı alacağız. Limit hız için birinci durumda mxg K A dediğimiz pi r kare çarpı V kare. İkinci durumda MYG K pi çarpı en büyük kesit alan şu kısımdır. 4R kare çarpı 2V'nin karesi 4V kare. Burada dikkat ederseniz yukarıda birli bir ifade varken aşağıda 16'lı bir ifade var. Çarpımları 16 geliyor. Mx bölü My oranı 1 bölü 16 oldu. Bir örnek daha. Mesela bunlar aynı maddeden yapılsın. Limit hızlar oranını bulalım. Bu biraz daha zor olsun. X ve Y aynı maddeden yapılsın. Öz kütleler eşit olsun o zaman. Ve X bölü Vy'yi bulalım. Şimdi aynı maddeden yapılmışsa bunların çözüm D eşittir M bölü V ise kütleleri D çarpı V ile orantılı. Aynı madde ise kütle ile hacim doğru orantılı. Birinci için hacim 4 bölü 3 pi çarpı R küp. İkinci için 4 bölü 3 pi çarpı 3R'nin küpü 27 R küp olur. Yani biz buna hacim olarak V dersek bu hacim olarak 27V olur. Bu kütle olarak M alınırsa bu da kütle olarak 27M alınır. Hesaplarımızı yapalım. Birincisi M çarpı G. İkincisi 27 mg. Limit hızlar oranı bulacağız. K, K. Bu pi r kare yani A diyelim. Vx'in karesi. Burası 9 pi r kare yani 9A diyelim. Vy'nin karesi. Buradan Vx bölü Vy oranı 1 bölü kök 3 bulunur. Şöyle olsa mesela bunu atış hareketleri şeklinde soralım, biraz yorumlayalım. Yukarı doğru atalım cismi. Sürtünmeli bir ortam olsun. V hızı, V1 hızıyla atalım. V2 hızıyla yere çarpsın. Bununla ilgili yorumlar. Bir mesela diyelim ki sürtünmeli ortam olduğu söylensin soruda ya da sürtünmesiz denmesin. Sürtünmesiz denmiyorsa zaten sürtünmeli ortamdır. Buna göre hangileri doğrudur?
Buna göre 1. V1 hızı büyüktür V2'dir. Şimdi başlangıçta bir kinetik enerji var. Eğer sürtünme olmasaydı aynı hızla yere çarpardı. Fakat sürtünme olduğundan bu kinetik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşeceğinden daha küçük bir hızla yere çarpacaktır. Bu doğrudur. 2. Çıkış ve iniş süresini kıyaslayalım. Çıkış süresi T1 olsun. Küçüktür T2 diyelim. Şimdi şöyle düşünelim. Ortalama hızdan yapalım. Yol aynı. Fakat V1 hızı V2'den büyük. V1 hızı daha büyük ise şu çıkış kısmını daha kısa sürede alacak demektir. Hız büyük ise süre küçük olacaktır. Bu da doğrudur. Bir de iniş ve çıkış ivmelerini kıyaslayalım. Mesela sürtünmesiz bir ortam olsaydı iniş ivmesi çıkış ivmesine eşit olurdu. Onlar da yer çekim ivmesi olurdu. Şimdi A1 ve A2'yi kıyaslayalım. Mesela A1 büyüktür A2. Doğru mudur bu? Cisim yukarı çıkarken sürtünme hareketine ters yönlü olur. Bir de ağırlığı var. Net kuvvet bu şekilde. Cisim aşağı inerken ağırlık aşağı doğru, sürtünme yukarı doğru. Hatta sürtünmeler de farklı. Şimdi birinci durumdaki net kuvvet ikisinin toplamı sürtünme ve mg. İkinci durumda mg büyük Fs olduğundan ve zıt yönlü olduğundan mg eksi Fs'dir. O zaman birinci durumdaki net kuvvet ikinci durumdaki net kuvvetten büyüktür. Haliyle ivme de büyüktür. Bir de şöyle bir zor soru sorayım. Mesela, gerçi önce bir yumuşak bir soruyla girelim, sonra zorlaştıralım burayı. Bu grafiklerden hangisi mümkündür gibi. Cisimler belli bir hızla atılmış. Diyor ki cisimlerin hız zaman grafiklerinden hangileri mümkündür? Hız zaman grafiği bunlar. Hangileri mümkün? Serbest bıraktığımızda limit hıza erişme olayı mümkündür. Limit hızdan daha büyük bir hızla atarsanız, aşağı doğru daha büyük bir hızla atarsanız ağırlık var. Limit hız, eğer bu hız limit hızdan büyükse sürtünme kuvveti bu defa ağırlıktan büyük olur ve cismi bir süre sonra yavaşlatır. Limit hıza erişince cisim sabit hızla hareketine devam eder. Bu ikinci durumda mümkündür.
Limit hızdan daha büyük bir hızla atarsanız sürtünme kuvveti ağırlıktan büyük olur. Hareketine ters yönlü olduğundan yavaşlatır. Sürtünme kuvvetine yani limit hıza eşit bir hızla atarsanız bu defa sürtünme ağırlığa eşit olur. Ve yine cisim sabit hız hareketine devam edebilir. Mesela biz şu ikinci grafikle ilgili bir örnek çözeyim. Diyelim ki bir cismi attık belli bir hızla. Cismi 2V hızıyla attık. V hızıyla limit hıza erişti. Şimdi şu durumda birinci şu V hızına eriştiğinde ivme 0 olur. Diyor ki cisim atıldığı anda cismin atıldığı andaki cismin diyelim andaki ivmesi kaç G'dir? Yani kaç yer çekim ivmesidir? Bununla ilgili çalışalım. Hatta şuraya çözeyim. Önce cisim V hızına eriştiğinde ağırlık sürtünme kuvvetine eşit olmuş. Yani sürtünme kuvvetinin o limit hıza eriştiği değer KA V kare, o da mg'ye eşittir. İlk atıldığı duruma bakalım. Aşağı doğru ağırlık var. Cisim yavaşladığına göre o ilk atıldığı andaki sürtünme kuvveti şuradaki değerden daha büyük. KA atıldığı hız 2V olduğundan 4V kare. Şimdi şurayı silip devam edeyim. Buradan yararlanıp KA V karenin mg eşit olduğunu biliyoruz. Onu buradan yerine koyacağız. Mesela buradaki net kuvvetten cismin ivmesini yakalayabiliriz. Net kuvvet burada KA 4V kare, yani 4 tane mg demektir bu. KA V kare mg ise KA V kare 4V kare 4 mg'dir. Eksi mg eşittir ma diyeceğiz. 4 mg eksi mg ma, A eşittir 3G. Bu ivmeyle atıldığı anda böyle bir ivmeye sahip olduğundan bu kuvvet, yani bu ivme yavaşlama ivmesidir ve yavaşlatmış cismi belli bir hıza kadar, belli bir hızdan sonra da sabitlemiş diyebiliriz.